Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iyi bir haber değil de kötü bir haber olacak. Baştan söyleyeyim. Ben YouTube'u bırakıyorum. Şimdi nedenlerini de açıklayacağım. Birinci nedenini söylüyorum. Bu arada abone ve like atarsanız çok mutlu olurum. Tabii geçici bir süreliğine bırakıyorum. Haberiniz olsun. Şimdi birinci neden. Videolarıma hiç like gelmiyor. Abone olunmuyor. Vesaire vesaire. Şimdi neden olmuyorsunuz arkadaşlar? Yani ben bu kadar emek harcıyorum. Gidip pipeti yalayan bir çocuğa bu kadar abone geliyor da bana bir abone bile gelmiyor. Kaç aydır aynı yani. Arkadaşlar ne olur artık abone olun ya. Şimdi ikinci nedeni söylüyorum. İkinci neden, yani gerçeği söylemek gerekirse sanki ben, yani bana öyle geliyor, öyle gelmiyor olabilir. Ben videoları boşuna çekiyorum arkadaşlar. Sanki bana öyle. Hiçbir şeyi elde edemiyorum ki çektikten sonra. Yani hiçbir şey neden ya olmuyor yani, olmuyor. Çekiyorum çekiyorum, hiçbir like abone gelmiyor. Bir de boşuna çekiyormuşum gibi hissediyorum yani öyle. Hiç böyle çekesim gelmiyor. Çok sıkıldım. Yani küstüm direkt, YouTube'a küstüm öyle deyin. Üçüncü nedenimiz ise böyle linç var. Linç bayağı var. Linç geliyor. Yo çok kötü kanalsın bilmem ne. Bir daha video çekme falan diyenler var. Biliyorum, gördüm. Ah, neyse. Diyeceklerim bu kadardı. Aslında daha var da olmaz, şu an söyleyemem. Diyeceğim bir sürü şey var daha. O yüzden yani şunu bilin, direkt YouTube'a direkt full bırakmıyorum yani. YouTube hesabımı silmiyorum. YouTube'u geçici bir süreyle bırakıyorum. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Başka diyecek bir şeyim yok. Bir de yorum da gelmiyor. Yorum hiç sıfır sıfır. Tek ben atıyorum. Bir de kuzenim falan atıyor. Neyse. Kısa bir süreliğine gideceğim. Sizleri seviyorum. Fakat abonemiz bayağı bir artarsa ve like atarsa döneceğim. Hemen döneceğim. Ama böyle hiç gelmezse, böyle az gelse yani devam edemeyeceğim maalesef. Neyse, sizlerin hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan söylüyorum. Bay bay.